Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim. Başlayalım hemen. Rusya-Ukrayna savaşını bitirmek için İstanbul'da bir kez daha barış masası kurulurken Çırağan Sarayı'ndaki zirve öncesi çok kritik bir gelişme yaşandı ve Ukrayna Rusya'ya drone saldırısı düzenledi. Gündemin en sıcak başlığı kabine toplantısında da masaya yatırıldı.
Ukrayna'nın drone sürüsü kamyonlarla gizlice sınırdan içeri girdi. kırktan fazla savaş uçağı tek tek imha edildi. Rusya, Kiev'in film gibi operasyonuyla üç yıllık savaş tarihindeki en büyük darbeyi kendi topraklarında yedi. Rusya Pearl Harbor'ını yaşarken Putin'in kurmayları ayakta uyudu. Moskova yönetiminin ruhu bile duymadı. İstanbul'daki barış görüşmeleri öncesi cephede savaş kızıştı. İki ülkenin heyetleri Çırağan Sarayı'nda bir araya gelmeden yirmi dört saat önce o kritik gelişme yaşandı. Kiev yönetimi Örümcek Ağı adını verdiği operasyonla Rusya'nın dört bir yanındaki stratejik üslerini hedef aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanan kabinede de dış politika gündemi yoğundu. Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşındaki arabuluculuk rolü masaya yatırıldı. İki ülkeden heyetlerin Çırağan Sarayı'ndaki görüşmesi devam ederken Beştepe'deki kabine toplantısında barış için yürütülen diplomasi trafiği kapsamlı şekilde ele alındı.
İstanbul'u adeta bir barış merkezi haline getirelim istiyorum.
Kabine sonrası İstanbul'daki barış masasını işaret eden Erdoğan'dan dikkat çeken açıklamalar da geldi.
Benim en büyük arzum gerek Sayın Vladimir Putin'i gerekse Zelenski'yi aynı şekilde İstanbul veya Ankara'da bir araya getirmek. Hatta hatta Sayın Trump'ı da bunların yanına almak.
Deva Partisi'nin kurucularından Metin Gürcan'ın yargılandığı casusluk davasında karar açıklandı ve mahkeme Gürcan'ı gizli belge temininden on altı yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırdı.
Casusluk suçlamasıyla yargılanıyordu. Mahkemeden karar çıktı. Deva Partisi kurucularından Metin Gürcan on altı yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. Metin Gürcan eski özel kuvvetler mensubu, devlete ait gizli kalması gereken bilgileri siyasal veya askeri casusluk maksadıyla temin etmek suçlamasıyla cezaevine gönderilmişti. Soruşturma dosyasına yabancı misyon şefleriyle bir araya geldiği fotoğraflar da girmişti.
İddiaya göre Metin Gürcan para karşılığı yabancı misyon temsilcilerine Türkiye'nin Suriye ve Irak'a yönelik operasyonları, Türkiye'nin geliştirdiği İHA ve SİHA'lar ve birçok hassas konuyla ilgili bilgiler veriyordu. Yargılandığı davada karar bugün açıklandı. Gürcan'a on altı yıl sekiz ay hapis cezası verildi.
Ve Marmaray'da yaşanan o olay, bugün çarpıcı bir gelişme yaşandı konuyla ilgili. Biliyorsunuz bir baba kapının girişinde duran genç kadınla tartıştığı için çocuklarının önünde yumruklanmıştı. Olayın merkezindeki genç kadın karakola gidip darp edilen babadan şikayetçi oldu.
Vurdu ve kapı kapanırken kaçtı. Çocuklar gördüğünüz gibi ağladı, titredi.
Bir baba çocuklarının gözü önünde darp edildi. Öncesi var denerek ortaya atılan iddia ise milyonları ikiye böldü. Olayların merkezindeki o genç kadın da hakarete maruz kaldım, ağlatıldım gerekçesiyle yumruk yiyen babadan şikayetçi oldu.
Öncekini bilmiyorlar, sonrakini gösteriyorlar. Kadına hakaret etmiş o yumruk yiyen şahıs.
Hanımefendiye karşı bir vurmam, bir hakaretim yok.
Türkiye Marmaray'da yaşanan dehşetle çalkalandı. İki çocuğuyla trene binmeye çalışan Deniz Eroğlu kapıda duran kadınla tartıştığı için dayak yedi.
Kapının önünde bir kız vardı hanımefendi. Niye çekilmiyorsun? Hani girmeye çalışıyoruz şeklinde. Konu kapandıktan sonra beyefendi kapıya doğru giderken kızın ağladığını görüyor. Diyor işte kız ağlıyor, niye böyle yüksek sesle konuşuyor?
Olayın ardından Ekrem Dur tutuklandı. Ailesi ise sessizliğe gömüldü. Yakınları, komşuları ise Ekrem Dur'un böyle bir şey yapmasına şaşkınlıkla yaklaşıyor.
Ama bir tahrik var, ağır bir tahrik var.
Onlara göre olayın fitilini genç kadının ağlaması ateşlemiş, deyim yerindeyse o ateşin üzerine de bu kişi benzin dökmüştü.
Kamerada o bir genç var, olaya ateşledi. O çocuğu bıraktılar ama Ekrem abi bırakmadılar.
Tabii ki iki tane evladın yanında bir babaya bu hareket yapılmamalı. Ailesiyle beraber bizi de çok yıprattı ve çok üzdü. Çok perişan durumda bir linç girişimi var.
Kim haklı kim suçlu tartışılırken genç kadın da karakolun yolunu tuttu.
Hanımefendiyle konuşurken de sadece çocuklarımı içeriye sokmakla ilgili tartışma oldu. Hanımefendinin kişiliğine ya da bir şeyine bir sıkıntı. Sadece olay kapı önünde durmakla ilgili.
Hakarete maruz kaldığını ve sonradan da ağlamaya başladığını iddia eden on sekiz yaşındaki üniversite öğrencisi de ifade verdi ve Deniz Eroğlu'ndan şikayetçi oldu.
Bir taraflı bakmayacaksın, iki taraflı bakacaksın.
Dikişlerim var burada da, kırık, parçalı kırık.
İstanbul'da altı yaşındaki abiyle küçük kardeşi tek başlarına otobüse binmeye kalktı. Sürpriz kaçakları duyarsız kalmayan şoför hemen yetkilileri aradı. Kahrolan anne evlatlarına kavuşunca öyle bir şey söyledi ki duyanlar ne diyeceklerini şaşırdı.
Bizden habersiz iki dakika içinde kaybolup gidip bir duraktan belediye otobüsüne binmişler.
İki oğlu da ortadan kayboldu. Önce üzülen sonra sevinen anne teşhisi koydu.
İki oğlum da gördüğünüz gibi acayip İ E T T, bir de metro hastası.
Başakşehir'de yaşayan altı yaşındaki Ali Kemal Ertaş, iki yaşındaki kardeşi Ömer Asaf'la gezintiye çıkmıştı.
Bizden habersiz iki dakika içinde kaybolup gidip bir duraktan belediye otobüsüne binmişler.
Belediye otobüsü şoförü Kamuran Gümüş'ten onları görünce bir terslik olduğunu anladı.
İki çocuk velisiz araca binerken fark ettim. Çocukları tanıdı ve kaybolduklarını fark ettiğimde son durağa götürdüm.
Duyarlı şoför hemen yetkilileri aradı.
İki oğlum da gördüğünüz gibi acayip İ E T T, bir de metro hastası.
Otobüs ve metro sevdalısı çocuklar annelerine sağ salim kavuşunca herkes rahat bir nefes aldı.
Çocuklarıma kavuştuğum zaman o sevinci, o mutluluğu anlatamam.
Gecenin yarısı yoldan geçen biri merdivenlerin üstünde sızıp kalan adamla karşılaştı. Sonra da uyandırmaya çalıştı. Adamı uyandırmak için kullandığı tuhaf yöntemse hakikaten şaşkınlık yarattı.
Yerden kaptığı dubayı mızrak gibi fırlattı. Merdivenlerde uyuyan adamı tam isabet vurdu. Merdivenlerdeki adam iddiaya göre alkolün etkisindeydi. Yoldan geçen bu genç onu uyandırmak için seslenmek ya da dürtmek yerine duba fırlattı. Dubalı uyandırma servisini fark eden birinin ıslıklı uyarısıysa işe yaramadı. İkinci atışta dubayı yiyen adam ne oluyor diye etrafa bakınsa da rahatını bozmadı.
Bursa'ya uzanacağız. Bursa'da gece vakti çığlıkları duyanlar dışarı koşunca tuhaf bir manzarayla karşılaştı. Hareket halindeki aracın kaputuna çıkan bir kadın ortalığı birbirine kattı. Öfkeli kadını sakinleştirmekse pek kolay olmadı.
Kaputa uzandı, bağırıp çağırdı. Öfkeli kadın gece vakti mahalleyi ayağa kaldırdı. Bursa'da dün gece saatleriydi. Sokaktan yükselen çığlıkları duyanlar bu manzarayla karşılaştı. Derdi anlaşılamayan kadın belli ki sürücüye çok öfkelenmişti. Hareket halindeki aracın kaputuna uzandı, gitmesine izin vermedi. O bağırdıkça kalabalık arttı, bir türlü ikna olmadı.
Bilinmezliklerle dolu tuhaf olay ekiplerin müdahalesiyle noktalandı.
Efendim düğün sezonu açıldı ama çiftler masraflara yetişmekte zorlanıyor. Salon kirası, gelinlik, damatlık, fotoğraf derken maliyet bir milyonu aşıyor. Gençlerin çoğu borca batmaktansa sade bir nikahla evlenmeyi tercih ediyor.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Yani tabii ki ama çok zor olduğunu düşünüyorum. Biz gençler için gerçekten çok büyük masraf. Mahalle arasında bir yerdeseniz ufak bir salona altmış yetmiş bin lira bir masraf var.
Ya bence insanlar düğün salonu değil de nikah salonunda evlenmeyi tercih edebilir. Her şey maliyetli yani.
Düğün sezonu açıldı. Dünya evine girecek çiftler kara kara düşünmeye başladı. Öyle ki beş saatlik bir düğün salonu kiralama bedeli beş yüz bin lirayı aştı.
Fiyatlar her sene artıyor. Yemek işin içine girince elbette kişi başı beş yüz altı yüz liralar konuşulmaya başlıyor. Çiftlerin ihtiyacına, isteğine, bütçesine göre çok çeşitlilik gösteriyor.
Benim yakınım da geçen gün salon tutmak istemiş. altı yüz bin lira fiyat çıkarmışlar. Ama aynı bölgede iki yüz elli bin lira yer bulabildi. Aynı şartlara ait.
iki yüz elli ile dört yüz bin T L arası beş saatlik düğünler, pasta, limonatalı yapılıyor. İstanbul Boğazı'nda bir yerde bu tamamen astronomik rakamları geçiyor. Biz insanları bütçesine göre yönlendiriyoruz.
Tabii sadece bununla da sınırlı kalmıyor. Kuaför masrafları, fotoğraf çekimleri, gelin ve damatlık derken toplam maliyet ortalama bir buçuk milyon lirayı buluyor.
Düğün salonu maliyetini çarpı üç ile çarpacaksın. Hepsini eklediğiniz zaman buradaki matematik budur. O yüzden de bir kısım nikaha yöneldi artık. Aslında alternatifi çok, evlenmek isteyenlere de bahane yok.
Düğün salonunda birkaç tane akrabayı eğlendirmektense evleneceğim insanla gezmek daha güzel.
Nasıl oluyor bilmiyorum ama evlilik yoluna girenlere de bir şekilde para geliyor. Darısı başımıza artık.
yedi yıl birlikte olduğu adamın kendisinden ayrılıp başka biriyle evlenmesini kabullenemeyen kadın işi tacize, hatta saldırıya döktü. Adamın da eşinin de hayatını kabusa çevirdi. Boyalı saldırılar, küfürlü notlardan usanan çift suç duyurusunda bulundu.
Takıntılı eski sevgili hem adama hem de karısına dünyayı dar etti. Telefonla arayıp tacizde bulundu. Otomobilini çizip üstüne boya döktü. Yetmedi, yaşadığı apartmana küfür kıyamet ifadeler içeren notlar bıraktı.
kırk sekiz yaşındaki adamla elli beş yaşındaki kadının yedi yıldır süren ilişkisi vardı. Adam bu ilişkiyi üç yıl önce sonlandırdığında kadın iddiaya göre adamın ilişkiyi bitirmesini ve evlenmesini kabullenemedi. Kıskançlık krizine girdi.
Tacizler, saldırılar birbirini izledi.
Kadın çiftin oturduğu evin önüne giderek eski aşkının evlendiği karısının arabasını çizdi. Bu olaydan üç gün sonra da eski sevgilisinin arabasını Üzerine siyah yağlı boya döktü.
on gün sonra ise arabaya bu kez içine hayvan pisliği karıştırılmış beyaz yağlı boya döktü.
Araca zarar vermekle yetinmeyip arabanın üzerine hakaret içerikli not kağıdı yapıştırdı. Bunu gören komşu gözü dönen saplantılı aşığın yaptığını çifte bildirdi. Bunun üzerine çift arabasını karakolun önüne koymaya başladı.
Bardağı taşıran son damla takıntılı eski sevgilinin apartmana bıraktığı hakaret dolu notla ankesörlü telefondan yaptığı tehdit araması oldu. Binaya kamera yerleştiren çift kadın hakkında suç duyurusunda bulundu.
Kurban Bayramı'na sayılı gün kaldı ve bayramlık kıyafetler için herkes bütçesine uygun arayışa başladı. Giyim kentte kurulan indirim çadırı ise Hızır gibi yetişti.
Kaça aldın abi takımı?
üç bin lira.
Normalde daha mı pahalıymış?
Normal fiyatı sekiz bin lira falan.
Ne?
İndirimli üç bin lira.
Şu mesela ne kadar?
Bu ihracat mağazalarda bu üç yüz lira. Ben bunu yüz elli liraya satıyorum.
Bunu ne kadar yaparsın abi?
Bunu zaten yaptık. üç yüzden yüz elli yaptık yani. Bunu aşağısı kurtarmaz.
Abi, abi indirim çadırında patron çıldırmış.
Evet, yüz yetmişe varan indirimlerimiz var.
İşte o patronu birazcık da delirtelim diyoruz.
Nasıl yani?
İstanbul'un birçok bölgesinde indirim çadırları var. E bu çadırlarda da indirimler var ama biz hazır bayram da geliyor, indirime indirim yaptırmak istiyorum ben. Patron çıldırdı mı? Delirteceğim o patronu.
Evet.
Ben senin yerine olsam bunu elli lira yaparım.
elli lira kurtarmaz.
elli lira yaparım abi.
kurtarmaz. Kesinlikle kurtarmaz.
Yapar, yaparsın, yaparsın.
Tamam, elli lira olsun.
E, olsun mu?
Olsun. Söz, Söz olsun.
Bak elli lira. Tamam ama bu tek başına da olmuyor biliyorsun değil mi? Bu ne kadar?
Onda yüz elli satıyoruz. O da ihracat.
Abi ikisini sen yüze verdin gitti hadi. Mağazada bin beş yüz, burada sekiz yüz.
lira.
İki tane alırsan Abi şuna yap bir şey daha ya.
bin iki yüz lira.
Bir şey daha yap Buna.
lira.
Kaç?
beş yüz yapalım.
beş yüz.
beş yüz yapalım. Değiştirin arkadaşlar tabelayı. beş yüz lira yapalım.
Abi iki yüz elli değiştirin tabelayı.
iki yüz elli.
iki yüz elli abi.
Batırırsın bizi.
Abi iki yüz elli.
Arkadaş batırırsın bizi.
Memleket nere?
Memleketim Sivas.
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 Abi ben de Sivaslıyım. Abi iki yüz elli lira yap şunu.
Allah.
Gözünün nurunu yiyeyim. Sivaslı adamsın. Abi on lira yapalım mı ya?
Şaka mısınız on liraya?
Efendim sekiz bin liraymış. Normalde üç bin liraya düşmüş. Ben yanında olaydım sen bunu daha kelepir fiyata kapatırdın ama.
İnşallah. Niye gelmişsiniz abi o ileride?
Ardahan'daki Çıldır Gölü yolu bir kez daha yeşil sinek istilasına uğradı. Sağlı sollu böcek hortumuna ilk defa tanıklık eden şoför gözlerine inanamadı ve o anlar Show Haber WhatsApp ihbar hattına yollandı.
Sinek istilası.
Ana!
Kar yağar gibi sinek yağar. İnanılmaz bir olay.
Gören duyan inanamadı. Sağlı sollu sinek şelaleleri sürücüye az kalsın kaza yaptıracaktı.
Ben ilk defa böyle bir şey. Lan şu dağa bakın lan karşıya.
Şuraya bak.
Şuralar.
Bunlar nasıl bir istila gerçekten? Sanki otluk var değil mi?
Nasıl ya?
Ardahan'daki Çıldır Gölü yolunda seyir halindeki adam böcek fırtınasının ortasında kalınca hemen kayda başladı.
İlk defa böyle bir şey şahitlik ediyoruz. Sinek hortumları. Çok ilginç bir doğa olayıyla karşı karşıyayız.
Gaza ne kadar yüklenirse yüklensin her yerden fışkıran yeşil sinek çemberinden kaçamadı.
Milyonlarca sinek gölün etrafında. Araç ilerlemekte zorlanıyor neredeyse. Sis gibi gördüğünüz bulut tarzı grimsi şeylerin hepsi sinek bulutları.
O hayatında bir ilki yaşasa da bölge halkı her yıl tekrarlanan sıra dışı istilaya alışıktı.
Ben ömrü hayatım boyunca bu kadar sinek görmedim.
Bu nasıl bir sinek olayı ya?
Efendim Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.